Arkadaşlar biz şimdi minişler birinci sınıfta oynatacağız. İyi seyirler. Çocuklar merhaba. Merhaba öğretmenim. Türkçe kitabınızı çıkarın bakalım. Tamam öğretmenim. Türkçe kitabınızdan 38. sayfayı açın. Aa, öğretmenim burada boyama var. Çok güzel hem de. Evet. Evet tatlış. Burada boyama var. Doğru söyledin. Öğretmenim. Efendim Tontiş. Peki bu boyamayı boyayacağız mı yoksa orada toplama işlemleri var ya onlarla mı boyayacağız? Evet doğru söyledin Tontiş. Toplamalarla boyayacaksınız. Altında renkleri yazıyor. Tamam öğretmenim. Hı. Bitiren var mı acaba çocuklar aranızdan? Öğretmenim ben bitirdim. Tamam. Tamam. O zaman kontrol etmeye geliyorum yavaş yavaş çocuklar. Doğru, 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 doğru. Doğru, doğru. Aferin çocuklar. Çok güzel. Hepiniz doğru yapmışsınız. Hepiniz bir tane artıyı hak ettiniz. Tamam öğretmenim. Kaç tane artıydı özür dilerim ama bir demiştim. Tamam öğretmenim. Tamam. Öğretmenim ben bahçeye çıkıyorum. Bahçede uçabilirsin ama sınıfta asla demiştim. Bunu hatırla. Peki teneffüse çıkacağım. Acaba Yunuscuğun yerine geçsem bir şey olur mu? Olur, kanatlarım ıslanır, uçamam. Doğru, ben de birazcık yemek yiyeyim o zaman. Zaten burada baldan. <laughs> Parkı düşürdüm neredeyse. Birazcık yemek yiyelim. Bu kadar yeter. Yunuscuk. Ne oldu? Efendim? Ne oldu dedim. Ne oldu biliyor musun? Senin yerine girebilir miyim diye şey yapacaktım. Öğretmen izin verirse gir. Ne oldu Yunuscuk? Benim yerime geçmek istiyormuş. Aslan. Geçmesin, kanatları ıslanabilir. Doğru söylüyorsun öğretmenim. Geçme, kanatların ıslanabilir ve uçamazsın. Islansa ne olacak ki? Üf, boş ver. Ben de geleceğim. Ben de çıkacağım o zaman. Ben de.
Ben de. Hadi. Hadi toplu bir şey oynayalım. Tamam oynayalım. Ne oynayalım? İşte neyse. Ya gene mi benim kafamı kullanacaksınız? Evet herhalde başka top mu var? Ama benim kafamda çok acıyor valla. Sana ne? Biz kullanacağız. Sen ne kötü bir şeydir. Bunu öğretmen sana söylemişti. Doğru söylüyorsun. Unutmuşum. <laughs> Tamam. Alın. Ben gidiyorum sınıfa. Neredeyse. Al bakalım. Al. Peki ben? At o zaman. Al bakalım.
Abi
Al bakalım. Çocuklar birazcık sessiz olun. Tamam. Ben kafamı almaya gidiyorum öğretmenim. Bir daha oynamayacaksınız. Ona göre sadece bir teneffüs zaten vardı. O da bitti.
Abi çabuk çabuk bitiyor.
Evet. <laughs> Ya Damla bozdum. Bitir. Çünkü Damla bozdu.